Şimdi bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yedinci sınıf din kültürü birinci dönem ikinci sınavın e, senaryo birinin çözümünü gerçekleştirelim ve bunun çözümünü ben yapayım. Aynı zamanda konu anlatım eşliğinde bunu gerçekleştireyim. Yani e, sadece soru kalıbı cevap şudur diye geçmeyeyim. E, kazanımla ilgili bilinmesi gerekli olan başka ne var ise onlara da değineyim. Bakın senaryo birde şu anda işleyeceğimiz kazanımlar şunlar. Buradan bir kazanım var. Ahiret hayatının aşamalarından bir kazanım var. Hac ibadetin öneminden var. Haccın yapılışından iki soru var. Kurban ibadetin öneminden iki soru var. Dolayısıyla okuldaki öğretmeniniz arkadaşlar biz senaryo bire göre e, bir sınav hazırladık derse çalışmanız gereken kazanımlar sadece bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla senaryo bir dediği için mesela Hazreti İsa'nın hayatına çalışmana gerek yok. Nas suresine çalışmana gerek yok. Hazreti İsmail'in hayatına çalışmana gerek yok. Şimdi ben bu dersimde senaryo bir, haftaya da muhtemelen senaryo ikinin çözümünü konu anlatım eşliğinde gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi belki hafta içinde ekstra bir ders yapabilirsek size orada senaryo ikinin de çözümünü daha erken bir şekilde sunmaya çalışacağım. Ee, yine P D F üzerine çözümlerini yazacağım arkadaşlar ve bunları grubumuza paylaşacağım. E, lütfen çıktısını alın, üzerinde çok dikkatli bir şekilde okuma yapın. Yani bu metinde bu dersimize sadece cevabı bırakmayacağım. Ekstra bilinmesi gerekli olan bir takım kazanımlar var. Onlara da değineceğim. Şimdi ben başlayayım arkadaşlar sizler için. E, birinci soruda ne demiş? Bu metinde bahsedilen meleğin adını yazınız. Arkadaşlar öncelikle şuraya ben ekstra, hatta başlık da açayım ekstra diye arkadaşlar. Yani oldu da e, ekstra bir bilgi isterseniz bu ekstra not üzerinden çalışabilirsiniz. Şimdi ekstra melek kelimesi ne demekti? Melek kelimesi arkadaşlar e, elçi, haberci gibi anlamlara gelirdi. Değil mi? Anlamlara gelir. Meleklerin bir takım özellikleri vardı. Neydi bunlar? Nurdan yaratılmış. E, kötülük işleme iradeleri yok. Nurdan yaratılmış. Kötülük işleme iradeleri yok. Ondan sonra acaba ne diyebiliriz? Cinsiyetleri yok. Cinsiyetleri yok. Evlenmezler. Kanatları var. Böyle bir takım arkadaşlar özelliklerinden bahsetmiştik. Neden bunu anlattım? Çünkü soru, soru kalıbında ne diyor? Meleğin adını yazınız. Bir kere bu bilgiyi kafamıza canlandıralım. Şimdi bahçeye sulamak için yola çıkan Ali ve ailesi birden başlayan yağmur sebebiyle sevinip, sevinip Allah'a şükrettiler. Bu olay Ali'ye o günlerde dersi öğrendi bir meleği hatırlattı. Arkadaşlar bizler e, ilk başta cevabı şöyle yazayım. Bu metinde öne çıkan meleğin ismi Mikail'dir. Mikail aleyhisselam.
Çünkü rızıkların dağıtılmasında, rızıkların dağıtılmasında, dağıtılmasında ve doğa olayların olaylarının yönel, yönetiminde Allah virgül Mikail adlı meleği görevlendirmiştir. Bunu yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar şurada ekstra bir bilgi açıyorum tekrar. Bakın ekstra. Ne diyeceğiz? Dört büyük melek. Yüce Allah e, Kur'an-ı Kerim'de ve bir takım hadislerde dört büyük melekten bahsedilir. Bunlardan bir tanesi Cebrail aleyhisselam. Neydi bu arkadaşlar? İki nokta üst üste vahiy meleği kısaca. Diğeri Azrail aleyhisselam. Bu neydi arkadaşlar? Ölüm meleği şeklinde diyebiliriz. Diğeri de İsrafil. İsrail yazdık. İsrafil aleyhisselam. Bu da nedir arkadaşlar? Kıyamet olayı ile ilgili melek. Evet, birinci soruyla ilgili arkadaşlar bunları yazabiliriz. Tabii cevabımız hangisi? Şuraya yıldız attığımız paragraf. Ekstra bilgiler bizim işte aklımıza kalması için. Olur da e, hoca şimdi kazanım ne ile ilgili? Meleklerin özellikleri ve görevleriyle ilgili değil mi? Burada sorulan melek Mikail olmuş. Ha, belki hoca burada Cebrail'i sorabilir. Belki burada İsrafil'i sorabilir. E, atıyorum kıyametle ilgili görevlendirilmiş melek ile ilgili böyle bir olaydan bahsedilir. Bu metinde bahsedilen meleğin adını yazınız der. Cevap o zaman ne diyeceğiz? İsrafil adlı melek diyeceğiz. Okito. Geçiyorum ikinci soruya. Şimdi canlar, mizanın ahiret hayatının hangi aşamasında kurulacağını ve mizanda gerçekleşecek olayı kısaca açıklayınız. Şimdi ben arkadaşlar öncelikle şuraya cevabı yazayım. Tabii ki şu ahiret hayatının aşamalarına lütfen ve lütfen çok önem veriniz. Yani hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamış olduğu senaryo birde hem senaryo ikide ortak bir konu olarak karşımızda. Yani Milli Eğitim Bakanı diyor ki bu çocuklar kesinlikle ve kesinlikle ahiret hayatının aşamaları ilgili bir soru görsün. Ben tabii sorunun ekstra kısmına ahiret hayatının aşamaları ilgili de küçük bir bilgi vereceğim. Öncelikle mizan ne demektir? Ben bunu tanımlayayım arkadaşlar. Mizan şöyle tanımlayabiliriz. Dünya hayatında, dünya hayatında yapmış olduğumuz iyi ya da kötü amelleri tartan hassas ilahi adalet terazisidir. Neyi tartıyormuş arkadaşlar? Bizim bu dünya hayatında İslam açısından iyi görülen ve yine İslam dini açısından kötü görülen bir takım davranışlar var. Bunları gündelik hayatta işliyoruz. Tabi Allah bizi kötülüklerden korusun. İşte bu amellerimizi, davranışlarımızı tartacak olan hassas ilahi adalet terazisine mizan denir. Hangi aşamasından sonra kurulacak? Şöyle diyebiliriz. İnsanlar yeniden dirilip, yeniden dirilip mahşer denilen bölgeye toplandıktan toplandıktan bu toplanma olayını biz ne diyoruz arkadaşlar? Parantez içine koydum. Haşr. Toplandıktan sonra mizan adlı ilahi adalet terazisi işlevini görecektir. Evet, cevabımız budur arkadaşlar. Ben ilk başta mizan ne demek bunu yazdım. Gerçekleşecek olay ne demek? Dünya hayatında yapmış olduğumuz iyi ya da kötü amelleri tartan ilahi adalet terazisi. Hatta bir cümle daha koyayım. Bu mizanda bizim amellerimiz tartılacak ve sevap ile günah boyutu bizlere gösterilecektir. Gösterilecektir. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar ekstra bir de şuraya yine bir ekstra diyeyim. Ekstra not. Ahiret hayatının aşamalarını şöyle kısaca yazabilirim arkadaşlar. Tabii bunları yazmak burada çok uzun gidecek ama maddeler halinde yazacağım. Sizler çıktısını alın. Aldıktan sonra renkli kalemle altlarına küçük küçük notlar düşmeyi ihmal etmeyin. Bakın arkadaşlar, not düşmezseniz unutursunuz. Buna dikkat edin. Şimdi ilk başta arkadaşlar ecel dediğimiz olay gerçekleşir. Azrail adlı ölüm meleği gelir ve bizim ruhumuzu bedenimizden alır götürür. Ecel gerçekleşir. Daha sonra biz vefat ettikten sonra bizi kabir hayatına koyuyorlar. Kabir hayatına gönderiyorlar. Kabir hayatının bir diğer ismi neydi canlar? Berzah. Berzah dediğimiz yerde tabii ki bu bizim bireysel ölümümüz. Bir de arkadaşlar kıyamet dediğimiz toplu ölüm var. İsrafil adlı meleğin sur denilen buraya birinci defa üflemesiyle gerçekleşecek olan o harikulade olaylar. Daha sonra arkadaşlar yine bu İsrafil aleyhisselam e, yeniden dirilme, bir saniye. İsrafil adlı bu melek sur denilen boruya ikinci defa üflediğinde bu sefer bütün vefat etmiş olan insanlar, hayvanlar, cinler, melekler, ne bileyim işte bütün ruh sahibi varlıklar tekrar dirilecek. Bu yeniden dirilme olayını biz ne diyoruz? Bas diyoruz. İşte daha sonra bu dünya hayatında yapmış olduğumuz iyi ve kötü davranıştan dolayı mahşere gideceğiz. Ama öncelikle mahşere toplanma olayı gerçekleşiyor. Yani toplanma olayı gerçekleşmeden nasıl gideceksin? Haşır. Mahşere to- e, bu sorgu sual için toplanacağımız mekana mahşer. Mahşerde arkadaşlar bizleri işte soruda geçtiği üzere amellerimizi tartacak olan hassas ilahi terazisi mizan. Daha sonra arkadaşlar ya cennet ya da cehennem. Tabi Allah sonumuzu cennet eylesin. Bunları küçük küçük notlar halinde yazarsanız gerçekten yani size de çok fayda olacak diyebilirim. Evet, bu da güzel. Gelelim üçüncü soru canlar.
Ne demiş? Bu hadiste hac ibadetin insan davranışlarını ne yönde etkileyeceğini etkileyeceği söylenebilir. Kısaca açıklayınız. Bakalım ne demiş? Kim Allah için hac eder de hac esnasında herhangi bir kötü sözden ve Allah'a karşı gelmekten sakınır ise annesinin doğduğu günkü gibi günahlardan arınmış olarak hac ibadetinden evine döner. O zaman arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Demek ki bu metinde bize hac ibadetinin bir takım e, bireysel faydalarından bahsediyor. Tabii ki bu ibadetlerin gerek bireysel gerek toplumsal pek çok faydası var ama buraya baktığımda şunu söyleyebiliriz. Şimdi hac ibadeti bireyin kötü sözlerden uzak durmasını sağlar. Uzak durmasını sağlar. Nereden çıkardın hocam? Şu hac esnasında kötü sözler diyor ya şurada. Yine şöyle devam edeyim. Yine hac ibadeti bireyin pardon bireyin Allah'a karşı sorumluluk bilincini arttırır. Oo, çok güzel bir cümle buldum ben. Nereden buldum onu da? Şu Allah'a karşı gelmekten sakınırsa diyor ya. Demek ki arkadaşlar hac ibadeti bireyin, al şuraya virgülü koyayım tabii ki biraz daha anlam açısından derli toplu dursun. Bireyin Allah'a karşı sorumluluk bilincini arttırır. Ee, hac ibadeti kişiyi günahlardan, yanlış davranışlardan, davranışlardan da uzak tutar. Bunu da diyebiliriz arkadaşlar. Kötü söz demek, Allah'a karşı gelmekten sakınmak demek. Demek ki arkadaşlar hac ibadeti bireyi, kişiyi hem günah işlemekten, hem kötü söz söylemekten, hem yanlış davranışlardan uzaklaştırır, hem de bireyi Allah'a karşı sorumluluk bilincini arttırır. Bunu da söyleyebiliriz. Tabii ben arkadaşlar şuraya yine ekstra küçük bir not eklemek istiyorum. Bir kimsenin hac ibadetinden sorumlu olabilmesi için akıl sahibi olması gerekir. Ergenlik çağına girmiş olması gerekir. Ee, Müslüman, yazamadım. Müslüman olması gerekir. Daha sonra arkadaşlar e, akıl, ergenlik, Müslüman, yol güvenliği, yol güvenliği olması gerekir. Ekonomik zenginlik, ekonomik zenginlik olması gerekir. Yani bu şartlarda hac ibadetinde önemli. Çünkü arkadaşlar kesinlikle hac ibadetinden bizlere soru gelecek. Diyelim ki öğretmenimiz şöyle bir soru sormuş olsun. Bireyin hac ibadetinden sorumlu olması için hangi şartlar gereklidir? Maddeler halinde yazınız. Ne diyeceğiz? Bir kere akıl sahibi yerinde olacak. Ergenlik çağına girmiş olacak. İslam dinini kabul etmiş olacak. Hac ibadeti tabii ki bir yol üzerinden yapıldığı için yol güvenliği olmuş olacak.
Daha sonra arkadaşlar ekonomik zenginlik olmuş olacak. Bu ibadeti gerçekleştirebilmek için bir takım ekonomik zenginliğin olması gerekiyor. Onun da olması lazım arkadaşlar. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Bir dakika. Geldik dördüncü soruya. Şimdi ne diyor arkadaşım? Hac ibadeti sırasında Müzdelife ve Mina'da gerçekleşen görevleri sırayla yazın. Of. Gerçekten arkadaşlar önemli bir konu. Ee, yani hac ibadetini gerçekleştirirken Arafat bölgesi, Mikat bölgesi, Mina, varsa bir takım şeyler daha yazacağım ama şimdi derse inşallah bu videoda yetiştiririm. Ben bir yazayım sonra anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar şöyle yazalım. Müzdelife bölgesinde haccın vaciplerinden, vaciplerinden birisi olan vakfe yapılır. Vakfe yapılır. Arkadaşlar e, bir tane daha bilgi ekledim. Müzdelife vakfesi virgül farz olan farz olan Arafat vakfesinden hemen sonra yapılır. Bakın bu bilgi aslında bir önceki bir kazanımla da ilişkili. E, Arafat vakfesi yapmak haccın farzlarından bir tanesidir. Arafat vakfesini yaptıktan hemen akabinde Müzdelife bölgesinde yine Müzdelife vakfesi gerçekleştirilir. Ama Müzdelife vakfesinin hükmü neymiş? Vacip. Bunu unutmayın arkadaşlar. Vakfe ne demekti zaten? Kelime anlamı bir yerde durmak, beklemek gibi anlamlara geliyor. Bunu da sakın unutmayın canlar. Bu birincisi. İkincisini yazayım şuraya. İkinci bölge. Mina'da yapılan ibadetler arkadaşlar. Şöyle yazayım. Mina'da üç önemli ibadet yapılır. Ee, kodluyorum. Şöyle kodluyorum. Taş, baş, tıraş. Yani ne demekti bu? Yani e, kişinin saçlarını tıraş etmesi, daha sonra baş derken de kurban ibadetini gerçek, pardon taş derken arkadaşlar yanlış yazdım. Pardon pardon. Ee, yani şeytan taşlamak, çok özür dilerim, şeytan taşlamak, baş derken kurban ibadetini gerçekleştirmek, e, tıraş derken kişinin saçlarını tıraş ederek ihramdan çıkmasıdır. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle şunu da yazayım. Tıraş ile tıraş ile ihram yasakları sona erer. Bunu da ekleyelim. Vay, bayağı bilgi yazdık. Ama bu soru önemli. Bakın arkadaşlar, yani Müzdelife'yi sorar, e, Safa ile Merve tepeleri arasında say, onu da yazayım arkadaşlar. Şöyle küçük birkaç tane de şuraya bilgi yazayım. Ekstra. Bakın ekstra. E, Safa ile Merve tepeleri arasında say ibadeti yapılır. Say ibadeti.
Mikat bölgesinde, mikat bölgesinde ihram elbisesi giyilir. Bunu da yazalım. Kabe'de tavaf edilir. Bunu da yazalım. Arafat bölgesinde farz olan vakfe yapılır. Evet, bunlar da arkadaşlar e, önemli olan görevlerin ekstraları. Güzel. Şimdi e, bakın beşinci soru dördüncü soruyla aslında çok ilişkili. Ne demiş? Bu ayetteki altı çizili mekanlarda hac ile ilgili görevlerden hangisinin yapıldığını yazınız. Safa ile Merve tepeleri arasında. Ben birazcık daha no, e, cümleyi böyle janjanlayayım. E, Safa ile Merve tepeleri arasında haccın vaciplerinden olan say ibadeti yapılır. Tamam, bu bizim için önemli. Ama bakın arkadaşlar, aşağı bir not daha açıyorum. Yine ekstra diyorum. Ekstra not. Ne diyeceğim? Ee, say ibadeti, say ibadeti bizlere her zaman Allah'a bağlanılması gerektiğini, bağlanılması gerektiğini, virgül hiçbir zaman Allah'tan ümit kesilmeyeceğini ifade eder. Aynı zamanda Hazreti Hacer'in oğlu İsmail için su arama gayretinde bizlere gösterir arkadaşlar. Tamam, güzel. altı, yedi. İki tane sorumuz kalmış canlar. Hadi bakalım güzel bir şekilde biter. Akika kurbanı açıklayınız demiş. Tam bir bilgi sorusu arkadaşlar. Şöyle yazalım bakın, kurban türlerinden birisi de kurban türlerinden birisi de akika kurbanıdır. Ee, bu kurban ailenin dünyaya gelen evlatları evlatları için Allah'a bir şükür olmak üzere e, kestikleri kurbandır. Hükmü sünnettir. Etinden kesen ve ailesi başta olmak üzere, başta olmak üzere herkes yiyebilir. E, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed de Hazreti Muhammed de e, torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin doğunca akika kurbanı kesmiştir. Bakın arkadaşlar, kurban türlerinden bir tanesi. Peki hocam neden etinden kesen ve ailesi başta olmak üzere herkes yiyebilir dediniz? Şundan dolayı arkadaşlar, çünkü bu ibadeti gerçekleştirirken e, pardon kurban ibadetlerin bir tanesi de adak kurbanı. Adak kurbanı neydi? İşte şarta bağlanan kurban türü. Şöyle olursa kurban keseceğim.
Böyle olursa kurban keseceğim dedin ve o işte gerçekleşti. İşte böyle şarta bağladığımız kurban türlerinde e, kesen kişi ve bakmakla yükümlü olduğu ailesi kurban etinden yiyemezdi. Aynı zamanda arkadaşlar şuraya birkaç tane daha ekstra not yazıyorum. Bakın şimdi. Biri adak kurbanı. Az önce söyledik. Akika kurbanını işaretledik. Alevilik ve Bektaşlık'ta arkadaşlar bir dar kurbanı vardı. Neydi bu dar kurbanı? Vefat eden bir kimsenin ardından kesilen kurbandı. Bir tane de musahiplik kurbanı vardı. Bu da neydi? Yine Alevilik ve Bektaşilik'te işte birbiriyle bir nevi hani kanka diyoruz ya, kanka olan, kardeş olan, manevi bağ kuranların kesmiş oldukları kurban. Bir arkadaşlar şükür kurbanı, kurbanımız vardı. Neydi bu? Allah bize tabii ki sınırsız nimetler veriyor. Mesela kalp atışımız için aslında ne kadar Allah'a hamd etsek az ama ona bile yetişemeyiz. Bir kalbin atmasa ya da beyninde bir pıhtı atsa Allah korusun hayatınız tamamen kül olup gidiyor. İşte Allah bize diyelim ki çok istediğimiz, sevdiğimiz bir şey verdi. Biz de ona bir şükür amacıyla Allah'ım sana şükürler olsun deyip kesmiş olduğumuz kurban türüne şükür kurbanı diyoruz. Bu, bu da ekstra bilgiydi. Evet, yedinci soru e, açık uçlu senaryo birin ilk son sorusu. Burada ne diyor? Bu ayeti yardımlaşmada dikkat edilmesi gereken ilkeler bakımından açıklayınız. Onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları, ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. Şöyle ben fazla fazla bilgiler yazacağım. Sizler benim cümlelerim içerisinden de ilgili soruyu arkadaşlar çıkartabilirsiniz. Şunu yazalım. Yardımlaşmada, yardımlaşmada dikkat edilmesi gerekli, dikkat edilmesi gereken en temel husus o eylemin gösteriş ve çıkarcılık üzerine olmaması, bilakis her ibadetin, her ibadetin ve her eylemin sadece ve sadece Allah için olmasıdır. Devam ediyorum. Burada onların ne etleri diyor ya arkadaşlar. Şu kısmının ben bir de altlarını çizdim. Onların ne etleri ne kanları. Ekstra bir bilgi olarak kurban ibadeti de sadece Allah için yapılması gerekir. Çünkü her ibadetin en temel ilkesi Allah rızası için yapılmasıdır. Bu kadar bu soruyla ilgili. Ee, şu ana kadar bakalım. Şimdi senaryo birde bizim dikkatimizi çeken konular nelermiş? Öncelikle meleklerin temel özelliklerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Melek gruplarını çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Melek grupları ile ilgili şuraya birkaç tane daha bilgi yazayım. Ekstra.